Merhaba sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım, Güneş yükselen Ay Burcu İkizler olan sevgili dostlar. Evet, on üç yirmi Aralık tarihleri arasındaki enerjileri görmek üzere ben kartlarınızı seçiyorum. Dilerseniz siz burayı sardırabilirsiniz arkadaşlar. Biraz rahatsızım arkadaşlar. O yüzden boğazım gerçekten çok ağrıyor. Ee, o yüzden çok fazla e, konuşamıyorum. Konuşamadığım için de biliyorsunuz her zaman kartları seçerken size hafta enerjilerini söylerdim astrolojik olarak değerleri, ama bu hafta gerçekten e, kartları bile e, zor okuyacağım gibi görünüyor. O yüzden dilerseniz siz burayı sardırabilirsiniz. Belirleyici kartlarınızı da çekelim arkadaşlar. Anda şifa isteyelim sevgili Rumilerden. Bu hafta büyülü kehanet kartlarından da alalım. Ve işaretler. Ve melekler. Ve sevgili ikizler, aklınızdaki kişilerden de tek bir cümle rica ediyorum. Evet, başlayalım bakalım. Üçüncü çakra, topluluk, şeytan, kupa kraliçesi, bütünleşme, iç ses.
Kararsızlık, denge meleği, değnek beşlisi, değnek prensi, yaratıcılık, tükenme, düşünen adam, altıncı çakra baş melek Metatron, değnek altılısı, yıkılan kule, çiçeklenme ve dışarıdaki. Evet sevgili ikizler, bu hafta artık e, sizlerin de bir kabul enerjisine geçeceğiniz, e, eril ve dişil dengenizi daha ayakta tutabileceğiniz, daha kendinizi fark edeceğiniz, daha içe döneceğiniz, daha kendi kendinizi yaratacağınız, daha duygularınızdan emin olacağınız bir hafta olarak görüyorum. E, kaotik düşünceleri bırakmak durumunda olduğunuzu, kendinizi bazı şeylere zorlamayın arkadaşlar. Eğer zorlandığınız bir takım ilişkiler ve konular varsa, e, belki yutmakta zorlandığınız şeyler varsa, hazmetmekte zorlandığınız şeyler varsa, duymakta ve söylemekte zorlandığınız şeyler varsa, bunları egolarınızı bir kenara koyarak, e, sadece duygularınızı ortaya çıkarak duyabileceğiniz, e, dengeye gelebileceğiniz, dengeye gelmezseniz kendinizi daha kötü hissedebileceğiniz, o kararsızlık enerjisini çok yoğun, yoğun yaşayacağınız bir hafta olarak görünüyor. E, fakat e, siz o kararsızlık enerjisini çalıştırmayıp e, daha farklı bir pencereye geçerseniz, mesela diyelim ki ikilemde kaldınız. E, üçüncü bir yol mutlaka vardır arkadaşlar. O yolu görmeye çalışın bu hafta. İçinize dönün, bakın, e, yeteneklerinizi kullanmaya çalışın. Çünkü dengeye gelirseniz artık o tükenmişlik e, durumundan çıkacağınızı söylüyor sistem bana. E, bu hafta gerçekten bir konunuz zafere gidecek. E, artık bir şeyin aydınlanacağını, bir başka tür pencereye geçeceğinizi, bir konuyla alakalı yani kararsızlık duyduğunuz, karar veremediğiniz bir durumu artık aşacağınızı söyleyebilirim. Bu hafta sanki enerjiniz hep bu yönde olacak. E, bu kararsızlık enerjisi çalıştırdığınız, karar veremediğiniz, sizi üzen, zorlayan, yoran, e, oyunun dışına atıldığınızı hissettiren, e, kaotik düşüncelerden, o huzursuzluklardan, iç huzursuzluğundan sanki bu hafta kurtulacağınız, artık e, bir dengeye geleceğiniz e, ve e, Rahatlıkla bu etabı e, artık yürümeye başlayacağınız bir dönem olarak görüyorum sevgili arkadaşlar. E tabi aramızda bunları e, başaramayacak olanlarımız da olabilir. E, bunlar için de öğüdüm ne olur? E, biraz daha egoyu fark etmek, biraz daha işte o, o bağımlılık enerjilerinden kurtulmak, şeytan kartıyla birlikte e, ve yıkılan kuleyle birlikte biraz daha e, olayların şaşırtıcı tarafının da işte olanın da olmayanın da daha hayırlı olduğunu düşünerek hareket etmek. E, sanki sizler için de böyle içinizde e, bir dengeye gelmekle alakalı bir hafta yaşayacağınızı hissettirdi bana kartlarınız. Bir görelim bakalım tamamlayıcılar ne diyor? Planlama ve harekete geçme. Evet, e, yani bir karar alıp planlayarak e, o kararınızın da arkasında durmanız gerekliliğiyle alakalı bir e, durum bu. E, işaretleri fark et demiş meleklerde. Evet, almakta olduğun işaretler cennetten çıkma. Sana sevildiğini ve asla yalnız olmadığını hatırlatmak için yoluna tüyler, paralar ve başka işaretler bırakıyoruz dedi. Bu hafta şöyle bir gözünüzü dört açın arkadaşlar. Bir bakın bakalım etrafınızda ne oluyor, ne bitiyor bir görmeye çalışın. Adalet, haksızlığa uğradığın konularda adalet yerini bulacak. Sen de hayatında bir adaletsizliğe imza atmadığından emin ol demiş on sekiz numarayla. E burada şeytan kartı ve bütünleşme dengeyle, yani e, sanki işte bir e, haksız bir durum var, bir bağımlılık var, bir e, baskın bir güç var gibi. İşte bu durumu ben bilmiyorum tabii ki siz daha iyi biliyorsunuz. Bu durumu yaşıyor musunuz, yaşatıyor musunuz arkadaşlar? Ona göre yolunuzun açılacağını söylüyor zaten kartlarımız da bizlere. Bir bakalım büyülü kehanet ne diyor? Sinerji. Evet, bu hafta gerçekten arkadaşlar şu işaretleri bir fark edin bakalım. Bir oturun, düşünün, taşının, bir karar alın, dengeye gelmeye çalışın. Yani kartlar hep bu yönde uyarı verdi. E, iki yol arasında kalmışsanız lütfen şu üçüncü yolu görmeye çalışın. Yani üçüncü bir yolunuz var çünkü. Üçüncü bir yolunuz var fark edemediğiniz. Buyurun bir kere daha denge kartı. bir, iki, üç. Denge. Arındırıcı kadeh Allah'la mest olanlar içindir dedi sevgili Rumi bize. Ve hüküm, sevgiyle ölüler yaşatılır. Çünkü e, arkadaşlar bu hafta bir çağrı alacaksınız. İşaretleri lütfen takip edin. İlahi sistemden bir çağrı alacaksınız. E, ilahi sistem artık hani E, size bir uyarı, belki bir mesaj gönderecek. Bu mesajı okursanız zafer yakındır arkadaşlar ve değnekleri nasıl zaten yepyeni bir başlangıç yapacağınızı söyler. Çünkü Yıkılan Kule kartıyla eskiye dair durumlar yıkılıp yepyeni bir şey oluşum içerisine girilecektir mutlaka. Bakalım aklınızdaki kişi ne söylemiş? İki şey arasında kaldım. Aile, sevgili, aşk ya da mantık vesaire demiş. Şifa olsun inşallah. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.